Yapay zeka iyi veya kötü olabilir mi diye size sordum. Şimdi sizin cevaplarınızı okuyacağım. Sonrasında ise benim yaptığım akademik araştırmalardan öğrendiklerimi aktaracağım. Ama önce bir gözlük takmam lazım. İspanya'da güneş yok. Onu eğiten insanlar iyi kötü olabilir. Hedefi olur, varmak istediği bir nokta olur.
Olabilir.
İyi ve kötü olmaz herhalde. Safi, iyi kötü ne demek demişsiniz. Doğru. İyi kötü ne demek ki cidden. Ağzımıza bunlara iyi günlerimiz daha demişsiniz. Yapay zeka insanlık yararına kullanıldığı sürece bu iyi bir gelişme olacaktır bence. Şu an iyi tarafında her şeyin. Huysuz değil, umutsuz değil. Tahammülü var, çocuk gibi yani. Future of Life Enstitüsü'nün makalesinden incelediklerime göre çıkardığım sonuçları size aktarayım. Süper zeki bir yapay zekanın sevgi ve nefret gibi insani duygular sergilemesi pek olası değil. Kasıtlı olarak iyiliksever ve kötü niyetli olmasını beklemek için hiçbir neden olmadığı konusunda çoğu araştırmacı hemfikir. Otonom silahları düşünürsek. Otonom silahlar öldürmeye programlanmış yapay zeka sistemleri. Yanlış kişilerin elinde bu silahlar kolaylıkla toplu kıyımlara neden olabilir.
Sistemleridir. Olabilir.
Silahlanma yarışı ise istemeden de olsa kitlesel kayıplarla sonuçlanan bir yapay zeka savaşına yol açabilir. Bu araçların düşman tarafından engellenmekten kaçınmak için basitçe kapatılması son derece zor.